Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler dilerim. Ee, şöyle göstermiş olduğum green tonner'lar var arkadaşlar. Ee, bunları tabii ki şöyle söyleyeyim. Ee, sevdiğim bir yerden getirdim. Ee, dişili erkekli e, bir şekilde vereceğim arkadaşlar. Ee, çok tabii ki e, güzel balıklar da var. Tabii bu balıklar iki dişi bir erkek ya da bir dişi bir erkek şeklinde beslendiği için ee, bunu alacak kişiler dediğim gibi birer çift şeklinde alması gerekiyor. Birkaç tane dediğim gibi yani dün biraz gezdim. Gezerken de e, güzel balıklar gördüm. O güzel balıkları aldım arkadaşlar. Şöyle Yunus kolonileri var arkadaşlar. Şimdi melek balığı salacağım stresini alsın diye. Dün geldi balıklarımız. Arkadaşlar bu balıklar koloni şeklinde verilecek. Ee, yedi dişi üç erkek şeklinde verilecek. Ee, üremeye hazır boylarda arkadaşlar. Bir ay akvaryumumuza adapte olduklarında e, üremeye başlayacaktır. Şöyle söyleyeyim. Bu boyda daha önce kendime arkadaşlar böyle kafalı yunuslar almıştım. Bunlar da kafalı yunuslar. Babaları daha çok daha büyük kafalı haldeler. Ee, yanlış olmasın arkadaşlar. Ben bunu e, Ankara'dan aldım. E, fiyatını söyleyeceğim bu balıkların. sekiz yüz liraya almıştım arkadaşlar. Bu balıklarda öyle bir fiyat olmayacak. Ee, bu boyda aldım. Ee, irtibata geçen arkadaşlar da dediğim gibi koloni şeklinde satışı vardır. Koloni şeklinde satılacaktır. Sağlıklı gönderim garantisi altında arkadaşlar. Her yere gönderimi yapabiliriz. Ondan sonra arkadaşlar dediğim gibi ben zaten birçoğunu verdim balıkların. E, bir, biraz bir kısmı kaldı. Daha dün geldi. E, bugün yeni daha yayın yapıyorum ama yarısına yakınını verdim zaten. İmparator cikletler var, e, şeker pembeler var arkadaşlar. Bunlardan da e, istediğiniz adette biliyorsunuz. Bunlar fark etmiyor. İstediğiniz renk balığı evinizde yapabilirsiniz. Fiyatlar uygun olacak arkadaşlar. Dediğim gibi irtibata geçerseniz e, gönderim de yapılır. Her ile gönderim de yapılır. Boylar arkadaşlar, yani görebiliyor musunuz bilmiyorum da on on iki santim boylarındalar balıklarımız. İsteyen herkese gider. Şu an şeker pembe imparator var burada. Ee, ve arkadaşlar damızlık meleklerimiz var. Ee, şöyle e, marble melekler dişi erkek olarak gönderimi yapılacaktır arkadaşlar. Bakın şu arkadaki dişi, öndeki erkek. Ee, buraya ben seramik açacağım. Takım şeklinde de ayırabilirim. Bu balıklar da satılık arkadaşlar. Ee, yani şöyle söyleyeyim, ben damızlık sayımı açtım arkadaşlar. Damızlık sayımı açtığım için isteyen, dediğim gibi çift isteyenlere makul fiyatta gönderim yapılacaktır arkadaşlar. Yani şuradakiler biliyorsunuz benim çiftlerim.
E, burada da zaten aynı şekilde dişi erkek. Buradan beğendiğiniz videonun dakikasını yazmanız yeterli arkadaşlar. İsteyene buradan çift şeklinde de gönderim yapılacaktır. Hatta <clears throat> birkaç gün daha dursun. E, şurada Bulgarin takımlar var. E, bir sıkıntıları var mı? Bir gözlemleyeyim. Buradakilerin kesinlikle hiçbirinin yok. Diğerlerinin de bir sıkıntıları yok. E, şunu gözetlemem lazım arkadaşlar. Şuraya kendime e, tekrar bir şunlardan takım almak için, üretmek için dişi erkek koydum. Gördüğünüz üzere. E, buradan da takımlar çıkacak. Buradan da dediğim gibi dişi erkek şeklinde oluşturacağız arkadaşlar. Onu biraz zamanı var ama e, ilk üç gösterdiğim üç akvaryumdaki melekler bir daha göstereyim. iki akvaryumda pardon. Şuradaki akvaryumdaki melekler. Burada e, panda var. Marble var. Öbür akvaryumda marble var. Gold var. Şuradan da bir eş çıkartayım iki takım. Buradaki balıkları da görsel isteyen parabia, mavi parabiyalar var. Tabi bunların fiyatları uygun olmayacak. Görsel akvaryum isteyenler için şöyle e, güzelinden parabiyalardan da göndereceğiz. Çok çok uçuk bir fiyatlarda olmayacak arkadaşlar. E, şurada iki tane e, bu siyahlar hep erkek çıktı. Görsel akvaryumundan bahsediyorum. İki tane ben e, parabiya attım. Krem parabiya dişi. Onların iki tanesi diş tuttuktan sonra şu siyah. Yani şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum da açılımları, kanat açılımlarına bir bakın. İnanılmaz harika boylardalar. E, bu balıklar da e, gidecek arkadaşlar. Bugün e, şöyle bir ufak bir <clears throat> meleklerle alakalı video çekiyorum. Burada da ilerleyen zamanlarda daha bunlara var zamanı. Eş tutsun arkadaşlar. Tür inci gövde, parabiya bu şekilde vereceğiz arkadaşlar. Ee, bunu böyle özellikle bir bilgi amacı değil de böyle satış videosu e, çekmemdeki amacı söyleyeyim. E, melek e, balığı alıp çift almak isteyen arkadaşlara e, gerçekten bu balıklar uygun gidecek olduğu için çekiyorum arkadaşlar. Yüksek fiyatlar e, olmayacak. Hiçbir yerde bulamayacağınız fiyatlarda neredeyse balıklar olacak arkadaşlar. Bilginize sunarım. Ee, dediğim gibi bunlar benim bir kardeş şu balıklar, diğerleri değil de dediğim gibi kardeş üretimhanede vardı. Satıyordu. O da şöyle kötü olduğundan dolayı değil, yeterli e, sayıda damızını kendine ayırmış. Fazlasını e, bir fiyat söyledi. Aldık. Biz de tabii üstüne beş on lira koyacağız, vereceğiz. Açık ve net söylüyorum ben. E, bu işten de beş on lira para kazanmasak gönderimi gönderimi yapmayız arkadaşlar. Yunusları dediğim gibi koloni şeklinde vereceğim. Çok sağlıklı durumdalar. Hiçbir sıkıntıları yok. Bilginize sunarım. E, hatta dediğim gibi yirmi iki tanesini ben bir arkadaşıma verdim.
Bunlar da dediğim gibi e, gönderim yapılacaktır. Kendi kolonimi e, dediğim gibi çok çok e, yüksek bir paralara almıştım. Kolonimi bile satarım arkadaşlar, problem değil. Çünkü buradan kendime yeni koloni bile oluşturabilirim. Hiç problem değil. E, bunu hatta müşterisi vardı ama e, burada erkek oranı da çok fazla. üç erkek dört dişi var ama e, vereceğim fiyat yüksek olacaktır bunlara. Çünkü bana gelişleri yaklaşık bin liralara mal oldu ama onlardaki kolonilerde, e, genç kolonilerde bu söz konusu olmayacak. Bilginize sunarım. E, gerçekten güzel fiyatlara vereceğim arkadaşlar balıkları. Boyları da on santim civarlarında, dokuz e, dişiler sekiz dokuz santim, on santim, erkekler on on iki santim boylarında arkadaşlar balıklarımız. Yani bunu kaçırmanızı istemem. Çok çok dediğim gibi pet shop'larda <clears throat> almaya kalksanız sıradan yunusları bile bundan benim vereceğim fiyatlardan çok yüksek fiyatlara alacaksınızdır. Bilginize sunarım. Sağlıklı temiz balıklar. Ee, bu böyle bir şekilde bir video olsun. Şu zaten birkaç güne kadar da bu şimdi balıklar streste daha dün geldikleri için bir e, arada durma eğilimi yapıyor. Birkaç güne kadar akvaryumun her yerinde gezecekler. Ben ilk aldım. Ee, Yunuslarım da böyleydi. Ya bir haftaya kadar açıldı. Bir ay sonra da yavru vermeye başladı. Balığın oturma süresi bir ay. Evet arkadaşlar, <clears throat> bunun yanı sıra ee, ne göstereyim size? Yani küçük bir şey olsun. Elma salyangozlarıyla alakalı bir şey yapayım. Kış boyu üremedi arkadaşlar elma salyangozları. Ee, baharın e, ve yazın gelmesiyle e, nemin artı, artış miktarıyla mı desek, nemle, nemle mi alakalı desek, e, tekrar yumurta yapmaya başladılar. Şurada, şurada hatta buraya aldım. Burada çıkmışlar var. Bir tane de e, yere düşürdüm. Transfer ediyordum arkadaşlar. Ben de melek ölü olarak görüyorsunuz ama e, bu balık yerde kalmış, görmemişim, ondan öldü. Biraz da benim hatam var. Buraya attım elmalar yesin, israf olmasın diye. E, hatta şöyle göstereyim. E, bu akvaryuma büyük boy melekleri e, boylandırma yapıyordum. Taşırken kepçeden yere düşmüş, sonradan gördüm. E, balığı biz öldürdük. <laughs> Yapacak bir şey yok, ne yapalım. Yani sonradan gördüm, akvaryuma attım ama baktım gitmiş balık. Çok fazla dışarıda kalmış. Bir de yemlememiştim balığı. Acele ettik biraz. Yemi, e, bir an önce yemimi atayım diye. E, geç kalmayalım yemlememize diye. Öyle oldu arkadaşlar.
Bugünlük böyle kısa bir video olsun. Ee, görüşmek üzere. İnşallah e, bir dahaki videom içerik videosu şeklinde e, farklı bir konu üzerinden e, gelecektir. Herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler. E, samimiyetime inanıyorsanız arkadaşlar üzerine e, çok çok kâr marjı koymadan e, çok da güzel uygun bir fiyata aldım arkadaşlar. Yani uygun e, fiyattan geldi. Uygun bir fiyattan da bir an önce verilip akvaryumu boşaltmak benim amacım. Geldiği gibi gitsin. Yani isteyene ulaşsın balıklar. E, araya çok fazla kimse girmeden, e, el değiştirmeden tek elden satılsın. Ben bunları üretimhaneden direkt aldım arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz üreticiyim. E, farklı bir tür gördüm. Konuştuk, anlaştık, aldık arkadaşlar ve e, güzel bir fiyata aldım. Güzel bir fiyata verilecektir. E, onun için, özellikle onun için, gerçi meraklısı olana, e, isteyene, e, Yunus kolonisi isteyene e, getirdim bu balıkları. Ya bir de tek bir başka bir sebebim var. Bir arkadaşıma e, bu balıkları getirme aslında benim amacım. Arkadaşım bir üretimhane açıyor. E, oraya gitmişken dayanamadım. Arkadaşıma diye aldım. Biraz fazla aldım. Başkaları da yararlansın diye. O arkadaşa da zaten geldiği fiyattan verdim arkadaşlar. E, çünkü yakın bir çevremde destek olayım istedim. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı hobiler, hayırlı günler olsun.